Evet, şimdi açılış konuşması için şöyle ben alkışlarınız eşliğinde Başçiftlik Belediye Başkanımız Sayın Şaban Bolat Başkanımızı açılış konuşması için sahneye davet ediyorum.
Sayın Valim, saygıdeğer milletvekillerimiz, sayın kaymakamlarımız, sayın İl Genel Meclisi üyelerimiz, sayın Özel İdare Genel Sekreterimiz, sayın ilçe başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, sayın belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimiz, sayın kurum amirlerimiz, sayın mahalle ve köy muhtarlarımız, sayın sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, bizlerin gözü kulağı olan saygıdeğer basın mensupları ve çok değerli hemşehrilerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Dokuzuncusunu düzenlemiş olduğumuz Başçiftlik Kar Şenliklerine hoş geldiniz. Sefa geldiniz, bizlere şeref verdiniz efendim. Şimdi efendim kar yağmayacak dediler. Ben de dedim ki kar olunca şenliği herkes yapar. Ama Başçiftlikli kar olmazsa da şenlik yapar dedik. Ama Allah'a şükür kar da yağdı. Şenlik yapacak kadar karımız var çok şükür. Saygıdeğer misafirlerimiz, biliyorsunuz Başçiftliğimizin 3 beyazı meşhur. Bir, şu anda bizi üşüten kar. İkincisi Türkiye'nin tek tescilli patatesi olan Başçiftlik beyazı ve üçüncüsü de şeker fasulyemiz. Böylelikle bunların reklamını da yapmış olalım inşallah. Efendim, her beldenin, her ilçenin kendine göre güzellikleri var. Tabii ki bizim Başçiftliğimizin de kışı ayrı güzel, yazı ayrı güzel. Onun için bu güzellikleri bize düşen görev önce yaşatabilmek, sonra da tüm ülkeye, hatta tüm dünyaya tanıtabilmek. Bu vesileyle saygıdeğer siyasilerimize, sayın valimize, özel idaremize, belediye personelimize, tüm belediye başkanlarımıza, bize katılım sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum efendim. Ayaklarınıza sağlık. Hava çok soğuk. Onun için sizi fazla tutmak istemem. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Sayın Başkanım.